Bölüm 1. Başlangıç noktası. Her efsanenin bir başlangıcı vardır. Tony Stark'ın hikayesi de Afganistan'daki o mağarada hurda parçalarından yaptığı Mark 1 ile başladı. Bu zırh tam anlamıyla bir hayatta kalma aracıydı. Kaba, hantal ve ilkeldi. Uçuş yeteneği sınırlıydı. Silahları basit füzelerden ibaretti. Ama Tony'yi esaretten kurtardı ve Iron Man efsanesini başlattı. İşte bu yüzden listemizin en alt sırasında yer alıyor. Hemen ardından gelen Mark 2 bir prototipti. Daha aerodinamik, daha şık ve uçuş yeteneği çok daha gelişmişti. Ancak hala savaş için tam donanımlı değildi. Tony'nin gerçek potansiyelini gösteren bir deneme sürümüydü ve gelelim pratikliğin zirvesine. Mark 5 yani çanta zırhı acil durumlar için tasarlanmış, her yere taşınabilen bir modeldi. Ancak bu taşınabilirlik, dayanıklılık ve silah gücünden ödün vermesi anlamına geliyordu. Birkaç darbede dağılabilen bu zırh stil sahibi olsa da Tony'nin en zayıf savaş zırhlarından biriydi. Peki Tony bu zayıflıklardan nasıl ders çıkardı ve gerçekten savaş meydanına hükmedecek zırhları nasıl yarattı? Bir sonraki adımda Iron Man'in yükselişine tanık olacağız.
I am Iron Man.
Bölüm 2. Yükseliş. Mağara günlerinden sonra Tony zırhlarını gerçek birer savaş makinesine dönüştürdü. Mark 3 o ikonik kırmızı altın rengiyle Iron Man'in sinematik evrendeki ilk gerçek savaş zırhıydı. Daha dayanıklı, daha hızlı ve daha fazla silaha sahipti. Tony'nin süper kahraman kimliğinin sembolü haline geldi. Ardından Mark 6 geldi. Bu zırh Tony'nin göğsündeki yeni ark reaktörü ve paladyum çekirdeği sayesinde çok daha güçlü bir enerji kaynağına sahipti. Lazerleri ve daha gelişmiş silah sistemleriyle Tony'ye yeni yetenekler kazandırdı. Bu zırh Iron Man'in gerçekten tehlikeli bir güç olduğunu kanıtladı. Ve tabii ki Mark 44 yani ilk Hulkbuster. Bu zırh tek bir amaca hizmet ediyordu. Kontrolden çıkan Hulk'u durdurmak. Devasa boyutu, inanılmaz gücü ve Veronica adlı uydu destek sistemiyle Hulk'u bile zapt edebilecek kapasitedeydi. Belirli bir tehdide karşı tasarlanmış olsa da saf güç ve dayanıklılık açısından Tony'nin en etkileyici zırhlarından biriydi. Ancak Tony'nin dehası burada durmadı. Peki bir sonraki aşamada bizi hangi devrimsel zırhlar bekliyordu ve Tony imkansızı nasıl başardı? Bölüm 3. En güçlüler. Tony Stark'ın dehası nanoteknolojiyle zirveye ulaştı. Mark 50, Infinity War'da karşımıza çıktı. Vücudunda taşıdığı nanorobotlar sayesinde anında şekil değiştirebiliyor, her türlü silahı ve kalkanı saniyeler içinde oluşturabiliyordu. Bu zırh Tony'ye eşi benzeri görülmemiş bir adaptasyon ve saldırı yeteneği kazandırdı. Onun evrimi olan Mark 85 ise Endgame'deki son zırhıydı. Mark 50'nin tüm özelliklerini taşıyor. Ancak çok daha gelişmiş enerji kalkanları ve dayanıklılık sunuyordu. Hatta Thanos'un sonsuzluk eldiveninin gücüne bile kısa bir süreliğine direnebildi. Bu zırh Tony'nin son vedasıydı ve onun teknolojik mirasının en parlak örneğiydi. Ancak çizgi roman evreninde Tony'nin dehası çok daha ileri gitti. Sizin için en güçlü veya en sevdiğiniz Iron Man zırhı hangisiydi? Yorumlarda benimle paylaşın ve bir sonraki videoda hangi kahramanın veya evrenin sırlarını aralamamızı istediğinizi yazmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.